Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun siz.
İyi vallahi, nasıl gidiyor?
İyi ne olsun, provaya gidiyorum şimdi. Arabamı bekliyorum.
Prova?
Tiyatro provası.
Ha, müthiş. Nasıl geçiyor? Hemen sorayım.
Güzel vallahi, çok iyi geçiyor. Çok çalışıyorum. İlk defa çok çalışıyorum.
Kamera karşısıyla seyirci karşısına çıkmak arasında bayağı bir fark vardır muhtemelen.
Vardır. Daha seyirci karşısına hiç çıkmadım.
İşte nasıl olacak?
İşte bilmiyorum, çok heyecanlıyım. Ama yani o sahnede zaten onu prova etmek bile, 3-5 kişi oynamak bile beni çok geriyor daha şimdiden. Bakalım yani, çok çalışıyorum, çok çaba sarf ediyorum. İnşallah güzel olur.
Oyundan biraz bahsedebilir miyiz? Ben bilmiyorum. Açıklanmıştır.
Bekle bakayım, bahsedebilir miyim? Aşkım magazin var karşımda, oyundan bahsedebilir miyim?
Ha, evet.
<laughs> Şu an çekiyor.
Bahsedeyim.
Aha.
Çekiyorum.
Tatlı tatlı evin önündeyim. <laughs> Bahsedemezsin diyor, sürpriz olsun diyor.
Olur mu? Kaç kişilik oyun olacak? Tek kişilik mi?
<laughs>
<laughs>
Dur. Arabam geldi.
Teşekkür Araba gelene kadar bahsederdik belki biraz.
Araba gelişte bahsedemedikçe.
Ne zaman peki seyirciyle buluşacak onu soralım.
Efendim?
Seyirciyle ne zaman buluşacak?
Seyirciyle 15 Ekim'de premierimiz var, bekleriz.
15 Ekim'de.
Evet.
Az da kalmış, bir şey de kalmamış.
Az kaldı, o yüzden çok çalışıyorum. Gitmem gerekiyor provaya.
Günde ne kadar <laughs> Günde ne kadar çalışıyorsunuz?
Darlıyor beni bak, yönetmen kulağımda bağırıyor car car. Çekil de arabam girsin şuraya.
Geçsin geçsin geçsin.
<laughs>
Sen nereye geldin ya?
Bakın ne güzel.
Kapatıyorum. Her şey, herkes çok gergin şu an.
<laughs> Öyle mi?
Öpüyorum. Çok acelem var.
Peki tamam, teşekkür ederiz. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Bak sesi arabaya gitmiş bir tek.
Aslında bahsedebilirdik araba dönene kadar. 15'i dediniz.
Efendim?
15'i dediniz.
15 Ekim'de premierimiz var efendim CKM'de.
Evet.
Hepinizi bekliyoruz.
Kaç kişilik bir oyun olacak ondan bahsetsek bari.
O da sürpriz gibi biraz, onu da söyleyemem.
O da sürpriz.
Yo, afişte yazıyor. 5 kişiyiz.
5 kişisiniz.
Evet.
Kimler var sizin haricinizde?
Hadi Nuri. Şu gitsin.
Dayı sen içeri mi gireceksin, ne yapacaksın? Sen şöyle aşağı doğru çık, ben şöyle çıkayım gel.
Acelem var.
<laughs> Nuri'cim ortalık karıştırdı. <laughs> Efendim özel hayat soracağım ama nasıl gidiyor?
Kusura bakmayın, bir acele içindeyim, ondan çok şey yapamadım yani.
Yok yok. Özel hayat sorsam nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Özel hayatımda iyi bir şey yok ya şu an. Şu an sadece çalışma odaklıyım. Sadece provam ve tiyatrom var efendim.
Al aşağı al.
Aşka mola mı verdik?
Gel tatlım gel.
Başka mola verdim.
<laughs> Ay, Nuri yine kaçırdın arabayı.
Kaçırdılar beni. Hadi görüşürüz. Sağ ol. Bay bay.
Teşekkürler, sağ olun, görüşürüz, sağ olun.
Bak hala.
Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
<laughs> Detay gibi görün.
15 Ekim CKM.
15 Ekim.
Bekleriz.
Sağ olun, görüşürüz.